Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ben ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz için, çocuklarınız için ya da sevdiğiniz biri bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Herkesin baktığı gibi bir farklılık olmayacak. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı bir şey diye düşünüyorum çünkü. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız hani böyle birini çok fazla düşündüğümüzde, anımsadığımızda o kişi bizi arar ya, onun gibi belki de kafanızdaki kişiyle ya da soru işaretiyle ilgili bir cevap bulacaksınız. Sizin enerjinizle alakalı yüzlerce videonun içerisinden bunu seçtiniz ve bu iki fincandan da birini seçtiyseniz seçeceksiniz. Ve gerçekten sizin enerjinizle alakalı olacak duyacaklarınız diye düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için tutup dinleyebilirsiniz. Ve hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Gerçekten videolarımı beğeniyorsanız ve beğenirseniz beğene basarak da beni destekleyebilirsiniz. Ben şimdi sırayla ikisine de bakacağım. Aynı fincanları defalarca kullanıyorum artık. Çünkü yüzlerce videom var. Her seferinde videoların üstlerine bir şey koyuyorum ya böyle emojiler ekliyorum artık, böyle kapaklarına falan değiştirmeye çalışıyorum ama yine de aynı videolar sanmayın diye. Belki de bazıları herkes aynı video ben bunu izledim demiş olabilir. Çünkü hani aynı fincanları görünce, ama aslında tekrar tekrar kullanmak zorundayım artık aynı fincanlarımı. Şimdi ben sırayla ikisine de bakacağım. Biri kısmet fincanım. Bir tanesi de siyah fincanım. Siyahın asaleti çok güzel ama kısmette çok şeffaf, çok güzel gözüküyor. Kararsız kaldım ama kısmetten başlayacağım ilk önce. Kısmet fincanı seçenler için bakalım falımızda neler çıkacak. Şöyle oh yavaşça açayım dedim ama böyle bir haber gelecek size ve bu haber sizi çok mutlu edecek, içinizi açacak bir haber gelecek. Bir yerden haberde bekliyor olabilirsiniz ya da birinden. Bakın çok bariz ortada bir göz çıktı. Nazara gelebilirsiniz, enerjinizi düşürebilirler kötü enerjiyle, kıskanabilirler. Güzel bir gelişme olacak sanki hayatınızda. Uzun vadeli bir yol, uzun vadeli bir plan ya da uzun bir yol planı yapabilirsiniz. Yakın zamanda. Gelecekle ilgili bir plan da olabilir bu. Şimdi kafanızda böyle bir şeyi çözümleyemediğiniz, biraz kafanızın karışık olduğu gözüküyor. Böyle her şey çok net değil. Böyle flu ve karışık çıkmış bu sefer. Bazı şeyleri ya da bazı insanları kafanızda bir yere oturtamıyorsunuz gibi. Bazen hani böyle ya olayları çözemeyiz ya da karşımızdakinin ne yapmak istediğini, ne demek istediğini, gerçekten ne hissettiğini bilemeyiz ya. Bazen o şekilde kafamız karışır. O şekilde de bir kafa karışıklığı oluşmuş. Şimdi şurada hane kısmına bakınca hanenin içerisinde böyle büyük bir ördek çıkmış. Bu yakın akrabalardan ya da aile içerisinde birinin bir yanlışlığı demek.
Bazen siz de yapabilirsiniz istemeden, dikkat edin eğer ki sizle alakalı bir şeyse ya da aileden birinin bir yanlışıyla karşılaşabilirsiniz. Yani uzaklarda değil bu sefer ama böyle arkadaş çevresi de değil, sanki hane kısmında büyük bir ördek çıkmış. Ördek, hani çok affedersiniz böyle hep şey diyorum, böyle ördek aptallıktır, yanlışlıktır. İsteyerek ya da istemeyerek biri bir yanlışlık yapabilir. Buna şahit olabilirsiniz. Aile içerisinde, yakın çevrede birinin bir yanlışıyla karşılaşacaksınız. Birinin bir sırrı ortaya çıkabilir. Yaptığı veya sakladığı bir şey ortaya çıkabilir gibi. Siz bunu biraz şaşırarak karşılayabilirsiniz. Burada bir insan var ve böyle hani şaşırınca böyle arkaya doğru gideriz, bir hayret ifadesinde bulunuruz ya. Belki de hiç ummadığımız biriyle alakalı aile içerisinde yakın akrabalar da olabilir. Yani kan bağı olan biri de olabilir ama çok sizi şaşırtacak bu duyduğunuz şey. Yani hiç beklemediğiniz bir insandan hiç beklemediğiniz bir şey de olabilir bu. Bir şaşkınlık ifadesi çıkmış. Bakın şurada hane kısmına girmeye çalışan bir insan var. Sizin ailenizde sizle yakınlaşmaya çalışan bir insan var. Aileye girmek isteyen bir gelin veya damat adayı da olabilir. Hani böyle bir insanın sürekli sizin ailenizin konularıyla meşgul olduğunu ya da ailenizin içerisine girmek istediğini duyabilirsiniz böyle. Bu kişi var, böyle biraz zorlanıyor. Ya gerçekten bu konulara dahil olmakta zorlanıyor ya da gelin veya damat olmak istiyor. Aile içerisine girmek istiyor ama hani biraz zorlanıyor. Çünkü hani böyle bir şeyler onu zorluyormuş gibi çıkmış. Bu ördek gibi olan insanın isminde veya soy isminde E harfi olabilir. Bakın şurada bir E harfi çıktı. Şu ördek gibi şeyin altında çok net bir E harfi var. İsminde veya soy isminde E harfi olabilir bu kişinin. Şimdi bakalım başka neler çıkmış. Burada çok yine bariz bir şekilde çok dua eden bir insan çıkmış. Bu siz ya da sizinle alakalı çok dua eden bir insan var herhangi bir konuda. Bu dua ettiğiniz, çok dilediğiniz bir konuyla ilgili bence bir insan gelecek arkasında bakın. Sanki böyle bir kişinin gelmesi, bir kişiyle birlikte olmak, hani böyle biriyle bağlantılı bir dua bu. Bu kişi ya sizin gelmenizi istiyor, dua ediyor, hani çok özlemiş olabilir, barışmak istiyor olabilir, herhangi bir şey. Sizin için dua eden bir anne, babanız, kardeşiniz olabilir. Ama bağlantısı olan bir durum, bir insan var. Yani bir insanın gelmesi, birlikte olmak, özlemi gidermek, hani bir şey ve bu gelecek, bir haber ve o kişi arkasından gelecek gibi. Yalnız bu kişinin geçmişinde ya da yaşadığı olaylarda bir pişmanlık var. Geçmişinde böyle anımsadığı, bakın şurada böyle bir şey var. Boynu bükülmüş bir insan var. Hani böyle gelecek insan bir konuda pişmanlık duyacak. Hayatında yaptığı bir şeyden pişman olduğunu anlatabilir. Hani iş yapar, yatırım yapar, batabilir, batmayabilir ama yeteri kadar mutlu olmayabilir. Bir işe girer, bir eğitim kurumuna yazılır, biriyle birlikte olur ama böyle bir yaşadığı bir şey bir pişmanlık yaşatmış ona ve gelip bunu anlatacak size. Böyle açık açık pişman olduğunu anlatabilir.
Böyle bir pişmanlık çıkmış. Kafanızdaki bir şeyleri böyle yerinde rayına oturtamıyorsunuz. Oturtabilseniz böyle yola çıkacaksınız. Hani bir insanı bazen kestiremeyiz ya, hani iyi mi kötü mü, adım atmalı mıyım atmamalı mıyım? Hani böyle bir şeyler flu kaldığı zamanlarda ne yapacağımızı da bilemeyiz. Gerçekten de o dönemlerde çok net kararlar almamak gerekir. Bazı şeyleri net görmek gerekir. Net olmayan insanlarla net hayaller, planlar da kurulmaz. Net olmayan bir işte işe başlanılmaz da gerçekten. Biraz önümüzü görmemiz gerekir. Bir süreçle ilgili beklemeniz gerekiyor bence. Çünkü böyle hep flu ve beklenen bir karmaşa gibi bir şey çıkmış kafanızda. Evle ilgili olmasını istediğiniz bir şey var sanki. Şurada bir kaplumbağa var. Kaplumbağa harekete geçmeye böyle hani bu kaplumbağanın kafası kaldırıp böyle sırtındakini hareket etmeye çalışıyor ama edemiyormuş gibi bir figür çıkmış burada. Evle ilgili sanki bir şey yapmak istiyorsunuz ama böyle nasıl diyeyim, eşya mı almak istiyorsunuz, belki de evi değiştirmek istiyorsunuz, belki mekan, hani iş değiştirmek, hani mekan değişikliği de olabiliyor belki ama şartları zorluyorsunuz çıkmış. Böyle bayağı zorluyorsunuz ama bir türlü hareket ettiremiyorsunuz. Belki başka yolları seçmelisiniz. Hani böyle hayatta olasılıklar çoktur. Bu olasılıklar çok çok fazla ama biz sadece bazı yerlere kanalize oluyoruz ve onları görüyoruz. Onun haricinde bir olasılık olabileceğini düşünmediğimiz için o tarafa yönelmiyoruz. İşte o yüzden hani bakış açısını değiştirmek, vizyonu genişletmek, o yüzden doğru insanlarla, sizin vizyonunuzu genişletecek insanlarla iş konusunda veya ilişki hiç fark etmez, hayat konusunda birlikte olmak çok güzeldir. Çünkü o olasılıkları, o bakış açısını değiştirdiğinizde hayatınız değişmeye başlıyor. Bir konuda hep aynı şeyleri yapıyorsanız biraz değiştirin. Zorlanıyorsunuz ama değiştiremiyorsunuz. Kapı böyle hani kaldıramıyorsunuz, hareket ettiremiyorsunuz gibi çıkmış. Bu konuda size birisi yardımcı olacak. Ya maddi ya da manevi olarak bir kişi var yanınızda, arkanızda. O kişi size destek olacak. Ondan sonra belki biraz değiştirebilirsiniz bu durumu gibi çıkmış. Bir de şurada isminde bir A harfi çıkmış. A harfi şurada görebiliyor musunuz altta? A harfi olan biriyle ilgili bir anahtar çıkmış. Bir haber gelecek ama bu kişiyle böyle güzel bir haber olacak. Yani bu kişinin böyle yeni bir işe başladığı, yeni bir ev aldığı, yeni bir ilişkiye başladığını duyabilirsiniz. İsminde veya soy isminde A harfi var bu kişinin. Bir de yakın çevrenizde böyle uzun ince bir insan var. Sanki bu insanın bir sıkıntısı var gibi, bir karanlıkta çıkmış. Uzun ince, etrafınızda arkadaş ya da aile ortamında olabilir. Bu insan biraz böyle boynu bükülmüş, çok yalnız kalmış bir derdi var. Belki de o derdi çözmek için sizden yardım isteyecek ya da sizin yardımınızı bekliyor. Bazen insanlar bizden bir şey isteyemez. Siz farkına varıyorsanız ona destek olun. Bir derdi varmış gibi çıkmış, böyle boynu bükülmüş durumda.
Bence böyle güzel gelişmeler olacak ama kafanızdaki bir şeyleri yerine oturtmanız lazım. Hani böyle o süreci bekliyorsunuz. Güzel, ferah bir haber alacaksınız ve gerçekten göze gelecek kadar güzelleşecek hayatınız. Sadece kısa bir dönem, belki de bir iki ay içerisinde olacak bu süreç böyle. 2 ay içerisinde yavaş yavaş bir şeyler hem aklınızda, fikrinizde böyle olgunlaşacak o düşünceler ve hayata geçireceksiniz gibi çıkmış. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Tabağımıza da bakalım. Bakalım kısmetimizde neler varmış. Fincanımız da kısmet fincanıydı. Bu arada kısmeti daha önce okumuştum ama takdir edilmiş olan, nasibe düşen, talih, baht, dilimize Arapçadan geçmiştir yazıyor şurada. Pay manasındaki kısım kelimesinden türetilmiştir kısmet. Evet ya, bazı şeyler kısmet değil mi? Yani bazen sınırları zorlasak da o kaplumbağayı hani hareket ettiremiyoruz dedim ya. Bazı şeyleri çok zorlasak da hareket ettiremiyoruz, değiştiremiyoruz galiba. Bazı şeyler kendiliğinden olabiliyor da. Ama yine de güzel düşünmek lazım. Düşüncelerimizi hep olumluya çevirirsek bilinçaltı o zaman doğru yolları buluyor. En azından olabilecek konularda olumlu yollara yöneliyoruz. Şimdi bakalım. Burada neler çıkmış? Burada sanki böyle bir yaşlı bir insan, biraz da kilosu var, oturmuş bir şey düşünüyor. Bir rahatsızlığı var, küçük bir rahatsızlık geçirebilir etrafınızda yaşlı, birazcık kilolu biri. Ama çabuk atlatacak ya da bir şeye çok dert ediyor, bir şeye sıkılıyor gibi. Bu kişi böyle küçük bir şey atlatıp çok ferah bir anda değişecek. Hani böyle aydınlanacak aslında. Ama böyle boş boşuna biraz da kendini üzüp sıkacak sanki. Tabii anne babalarımız bizsek eğer size benzeyen bir durumsa bu, çok fazla dert etmeyin ama anne babalarınıza destek olun. Bazen gelip geçici küçük sıkıcı şeyler olabiliyor ama çabuk atlatıyoruz aslında. Sonra da boşuna üzülmüşüz diyebiliyoruz. Şimdi bakın hep böyle falın ortasında da göz vardı ama bunlar da hep böyle bir göz gibi. Bir konuda çok göze geliyorsunuz. Çok enerjinizi düşüren bir insan ya da birkaç insan var. Sizi gözlüyorlar, sizi izliyorlar. Hep böyle bir sinsice gözler gibi. Ben negatif enerjiye inanıyorum, nazara da inanıyorum. Negatif enerjilerden korunmak için belki de hani böyle enerjinizi, bağlantınızı onlarla kesin ve gerçekten olumsuz enerjileri almıyorum. Kesinlikle kapalıyım onlara karşı diyebilirsiniz. Olumlu olan her şeye karşı kendimi açıyorum ama olumsuz enerjilere ve kötü insanlara kendimi kapatıyorum diyebilirsiniz. Ve nazar duası yapabilirsiniz ama birkaç kişi böyle çok canınızı sıkıyor ve kem gözle bakıyor. Belki de onların enerjisi sizi düşürüyor. Onlardan uzaklaşmak gerekir bazen. Çok yakınlarımız bile olsa kem gözlü insanlardan, onların enerjilerinden uzaklaşmanız gerekiyor. Bu falda bence bunu da söylemek istiyor olabilir. Mesajı budur da.
İşle ilgili yapmak istediği bir konu var. Sizin ya da aileden birinin böyle ciddi bir planı var, böyle harekete geçirmek istediği. Eğer harekete geçirirse biraz yavaş olacak ama yukarıya emin adımlarla tırmanacak, güzel bir yükseliş onu bekliyor sanki. Varsa planınız, hayaliniz harekete geçirin ya da ailede birinin varsa destek olun. Çünkü hani böyle bir tırmanış ve böyle gerçekten onu çok bekleyen böyle ağaçlar ağaçlar ve yükseliş var. Geliştirecek iş konusunda o yapacağı yatırımla ilgili büyük bir gelişme onu bekliyor gibi. İnşallah güzel olur her şey, istediğiniz her şeyin gerçekleşmesini diliyorum. Şimdi birinci fincanımızı kapatıyorum, çekiyorum kenarıya. Güzel olumlamalarla dilediğiniz her şey gerçek olsun diliyorum. İkinci fincanımızı seçenler için bakalım, siyah fincanımızı seçenler için. Bu fincan da çok asil <laughs> geliyor bana. Nedense böyle hani güzel geliyor. Şimdi ikinciyi seçenler için çok çok ferah bir fal çıktı. Bakın artık böyle baharın gelen, hani böyle bahar gibi değil mi? Böyle enerjisi yüksek bir fal. Bakın işte bakın böyle. İçiniz açılacak, bir sıkıntınız, bir derdiniz varsa atacaksınız. Bakın şurada bir kalp çıkmış. Hani böyle karanlığı yarmış, ortada bir kalp. Bence bu bir aşk simgeliyor. Yalnız birileri için kesinlikle bir aşk böyle bir anda belirecek. Hiç olmadık bir yerde sürpriz bir şekilde bir aşk başlayacak sanki. İnşallah dilediğiniz, istediğiniz gibi bir aşktır. Ama bazen de böyle kalbi heyecanlandıracak güzel olaylar da olabilir. Böyle güzel gelişmelerin arifesindesiniz sanki. Şöyle bakınca hep böyle ferah şeyler çıkmış. Birisi var etrafınızda. Aşk ve heyecanın dışında sizi böyle yukarıdan bakıyor, yukarıdan konuşuyor. Bu iş yerinde olabilir, aile çevresinde olabilir. Hani siz buradasınız, o yukarıdan bakıyor ve yukarıdan konuşuyor. Sürekli azarlıyor gibi çıkmış. Sürekli böyle mobbing yapıyor. Sizi böyle enerjisel düşürüyor ya da böyle hani üzüyormuş gibi çıkmış. Bu insanla ilgili olumsuz bir gelişme olacak. Hani hayatında öyle bir deneyim yaşayacak ki ya size muhtaç olacak ya da yaptığı hatanın farkına varacak. Hani bazen insanlar fark etmez ta ki o olay kendi başlarına gelene kadar ya da işte size muhtaç olana kadar büyüklenir, küçümser sizi ya da işte böyle mobbing yapmaya çalışır, ego vardır, gereksiz şeyler, karakteristik sinirli agresif tavırları olabilir. Ama sonra olaylar öyle bir şey olur ki döner, döngü değişir ve ya gerçekten size muhtaç olur ya da böyle yaşadığı olaylardan sonra kafasına dınk eder bazı şeyler. Öyle bir şey olacak belki de. Sizin kıymetinizi anlayacak bu etrafınızdaki insan. Siz böyle onu görmemezlikten gelirken, hiç hani ona tepki vermezken o kendi kendine bazı şeyleri anlayacak gibi çıkmış. Burada bir horoz gibi bir şey çıkmış. Bir adağınız varsa yakın zamanda gerçekleştireceksiniz. Bir horoz, yani güzel bir gelişmeniz olacak ki adağınızı derhal gerçekleştireceksiniz. Şimdi burada bir ayak çıkmış. Ayakta bir İstediğiniz bir konuda ayak basmak, yani istediğiniz bir konuda diretmek ve hayata geçirmek. Bu bazen ailelerimize diretiriz, yapmak istediğimiz bir şeyi kabul etmezler, itiraz ederler. Bir işe girmek, başka bir şehre taşınmak, bir ev almak, bir şey, belki evlenmek, biriyle birlikte olmak ama karşı çıkan birileri var size sanki. Bu konuda direteceksiniz ve yeni bir başlangıç adım atacaksınız. Bir ayağınız çıkmış böyle çok güçlü bir şekilde yere basacaksınız. Kararlarınızın arkasına çok duracaksınız gibi. Şimdi şöyle bakın, şurada da bir sanki kadın ve çocuğunu yukarıya hani böyle severken çocukları yukarıya böyle hoplatırız, azıcık severiz falan ya, bir anne ya da bir baba da olabilir. Bir çocuğunu seven bir insan. Burada ya bir bebek haberi gelecek çok yakın çevrenizde birilerine ya da bebekli bir kadına çok güzel bir haber gelecek. Belki ikinci bir çocuk haberi gelebilir. Ya da onun hayatıyla ilgili olumlu güzel bir gelişme olabilir ama böyle etrafı da aydınlık çıkmış bu kişinin. Bir kadın ya da erkek bu fark etmez ama ya bebek haberi ya da ikinci bebek haberi, bir haberi var bu kişinin. Çok da sevinecek ama hani bu durum onu üzmeyecek, ikinci bebek ya da işte zaten güzel bir haber olabilir işiyle, eşiyle ya da ev almakla ilgili bir durumu olacak sanki. Etrafınızda bir de bakın şöyle arkalarda sinsice duran bir kadın var. Böyle kilosu normal gibi kendini böyle saklıyor, şöyle aşağıda çıkmış bir kadın var. Etrafınızda dolaşıyor ve sürekli böyle hem sizi gözlemliyor hem de böyle sizin hakkınızda konuşuyor, hem sizin hakkınızda bilgi almaya çalışıyor gibi böyle etrafınızda dolanan bir insan çıkmış şurada. Bu insanın isminde S ya da E harfi olabilir ya da ikisi de olabilir. Bu insanın böyle o insanla ilgili bir haber alacaksınız ya da bu insan böyle hani artık böyle sizin hakkınızda bir şey konuşurken yakalanabilir bir şey, böyle çok bariz bir kadının sizin etrafınızda dolaşıp entrika yaptığını, yalan söylediğini, bilgi topladığını, laf taşıdığını bir şey duyacaksınız çok bariz bir şekilde. Belki de hayatınızdan çıkartacaksınız. Arkadaş kimse bu, uzaklaştıracaksınız böyle. Önüne de bir set çekmişsiniz bu kişinin. Zaten öyle insanları hayatımızdan çıkartmamız gerekir. Mesela ben bana laf taşıyanı da sevmem. Çünkü bana laf taşıyan ben bilirim ki başkasına da benden laf taşır. Çünkü karakterdir bu, karakteristik özelliktir. Yanlış şeylerdir bunlar. O yüzden öyle insanlara prim vermem. İki tane laf duyacağım diye şey de yapmam. Dinlemem de. En güzeli de öyle olmak gerekiyor. Çünkü bugün oturur sizinle konuşur, yarın da gider başkasıyla sizin konuştuklarınızı konuşur. O yüzden uzaklaştıracaksınız hayatınızdan böyle bir insanı. Hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz planlarınız var. Sanki böyle şurada böyle bir aslan, bir Yukarıya doğru yavaş yavaş tırmanıyor. Böyle çok güçleneceksiniz ama güçlü emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Yani bir eğitim konusu olabilir, kendi kişisel gelişiminiz olabilir, kendi ailenizle ilgili gelişmeler, ilişkinizle ilgili gelişmeler. Bir konuda çok güçleneceksiniz. Böyle ağır ağır ama emin adımlarla yukarıya doğru tırmanacaksınız. Mesela kilo vermek istiyorsanız yavaş yavaş ama vereceksiniz. Sağlıkla ilgili, kendi bakımınızla ilgili, kişisel gelişiminize odaklanabilirsiniz. Kendinize artı değerler katabilirsiniz. İlişkinizi güzelleştirebilirsiniz yavaş yavaş, acele etmeden ama böyle bir güç, bir aslan bakın şurada tırmanıyor yavaş yavaş. Bir konuda güçleneceksiniz. İnşallah da öyle olsun. Güçlenin de zaten. Hiçbir zaman olduğunuz yerde durmayın. Hep gelişin, hep geliştirin. Sevin, sevilin, üretin. Yani hayat gerçekten o zaman daha böyle yaşanılır ve anlamlı oluyor. Hiçbir şey yapmadan karşılık beklemeyin hayatta. Bir kere mesela güzel bir ilişki istiyorsanız hep şeydir ya böyle. Mesela ben kadın olduğum için erkek olarak söylüyorum ama işte erkeklerde, bayanda işte yakışıklı istiyoruz, güzel istiyoruz ya da işte başarılı, kariyer sahibi istiyoruz, işte parası olsun istiyoruz, aklı fikri yerinde olsun, genel kültür yerinde olsun, olsun olsun, yani hani hep gönül daha iyi ister ya. Ama şöyle düşünün, hayatta her şey dengi dengine, frekanslarımız uyduğu insanlarla düşünün, hep frekansımız uyduğu insanlarla sohbet içerisine girebiliriz. Sizin frekansınız yükselmesi gerekiyor ki sizin bilgi sahibi olmanız, daha başarılı olmanız, hayattaki vizyonunuzun olması, artılarınız olursa o frekansa çıkarsanız zaten yine kendi frekansınızda bir insanı bulabiliyorsunuz. Bir bakın çevrenize, hep insanlar ortalama olarak kendi dengi denginedir. Hani böyle arada böyle iniş çıkışlar vardır ama şanstır. Para olarak görmeyin. Bazısına para çoktur ama o demek değil ki vizyonu ya da karakteri çok güçlü. Karakteri çok güçsüz ama paralı insanlar da var. Önemli olan hani her şeyin dengeli bir şekilde. O yüzden hayattan bir şey isterken ilk önce kendinizi o değerlere çıkartmaya çalışın. Özellikle gençler ve küçük kızlar için, delikanlılar için söylüyorum. İlk önce kendinizi artı katın belli bir yaşa kadar. Zaten siz çok iyi olduğunuzda aynı frekanstaki insan çıkacak karşınıza. Burada da böyle yaşı da yoktur aslında bu işin. 40 yaşından sonra da ben mesela bu yaştan sonra da bir sürü eğitimler alıyorum. Çünkü Allah ömür verir, çok daha uzun yıllar yaşarsak düşünsenize her geçen gün gelişerek yol almak istiyorum hayatta ve o şekilde olmalı. O yüzden burada bir güçlenme çıkmış. Bunun da bu falın da belki en büyük mesajı bu. Yükselmek için, güçlenmek için emin adımlarla da olsa adım atın ama. Yani bir şeyler yapın diyor belki de. Bu ferah, çok temiz bir fal. Güçlenmeye başlayacak bir insanın ve ilişkide böyle kalbini heyecanlandıracak büyük bir aşkı bulacak bir insanın falı gibi çıktı. İnşallah öyle olsun. Bir de tabağımıza bakalım. Hani gerçekten o enerjiyi hissettim, onu hissettim ve gerçekten öyle olsun inşallah. Şimdi bir de tabağımıza bakalım.
Tabağımızda çok bir şey çıkmadı. Büyük bir yine hayal gibi çıktı böyle. Büyük bir hayal. Ve zaten güçle gelmek isteyen bir insan çıkmıştı. Zaten demek ki bu hayaliniz, çok büyük hayaliniz için adım atacaksınız ve bu artık böyle kendini göstermeye başlamış. Hayali olmayan insanlar zaten bir yere gelemez. Her şey bir hayalle başlar. O yüzden büyük bir hayaliniz var. İstediğiniz bir şey, onunla ilgili bir yol alacaksınız. Öyle de olur inşallah. Varsa böyle hayalleriniz, gerçekten bu falın size uygun olduğunu düşünüyorsanız da yorumlara yazarsanız sevinirim. Diliyorum gerçekten bu falda hani güzel olan her şey sizi bulsun. Şu an dinleyenlerin şansına, hani gerçekten bu video ile karşılaştıysanız ve bunları duyuyorsanız güzel olan her şey sizin olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.